Şimdi şu kadar alıyorum ve ilk olarak tabii ki de bazımızı süreceğiz. Daha sonra fondötene geçeceğim ben. Benim aldığım shade 290N. Selena şöyle bütün suratına küçük noktalar koyarak sürüyor. Şu kapatıcı aldım ya, onun üzerinden biraz geçeceğim şimdi. Gerçekten çok ince bir yapısı var. O yüzden suratınıza böyle oturmuyor. Hani bazı fondötenler olur ya, böyle suratınıza oturur ve rahatsız eder sizi. Bu öyle değil. Şu an bakıyorum güzel duruyor sanki cildimde ama en sonunda bütün her şeyi uyguladıktan sonra görünüş önemli. O yüzden asıl o zaman bakacağız. Bu arada boynunuza getirmeyi unutmayın sakın. Yani öyle böyle çizik kalırsa çok çirkin bir görüntü oluşur. Bunu biliyorsunuzdur zaten, değil mi yani? Yani bunu bilmiyorsanız makyaj videosu izlemezsiniz <laughs> diye düşünüyorum. Göz kapatıcısına geçelim. Şöyle bende olan rengi 170W. Şey diyeceğim. Bunu çok koyu almışım. Bunu da çok açık almışım. İnternette alırken öyle gözükmüyordu. Selena Gomez bildiğiniz Rihanna gibi, Rihanna'nın yolundan gidiyor işte. Onun yaptığı şeyleri yapmaya başladı gibisinden herkes dedikodu yapmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz Rihanna kendi kozmetik ürününü, kendi kozmetik markasını açtı. Ve sanırım böyle ilk şey oydu, ünlü. Yani ilk ünlü o değildi ama Rihanna çıkardığında böyle 50 ayrı renk fondöten çıkardı. Yani en açık tenden en koyu tene kadar bütün herkese universal, yani böyle bütün kadınların her türlü cildine olabilecek bir fondöten çıkarmıştı ve yani duymuşsunuzdur mutlaka, çok çok takdir edilecek bir şey. Çünkü burada siyahi kadınlar o kadar zorlanıyor ki böyle makyaj bulmak için kendi cilt tonlarına ya da çok beyaz insanlar. Onların hepsine bir renk fondöten çıkarttığı için çok konuşulmuştu. Ve aynı şeyi de işte şimdi Selena yapmış. Böyle çıkardığı bütün ürünlerin böyle herkese hitap etmesi için bir sürü bir sürü şey çıkardı. Şey neydi ya? Ton. Aynen, bir sürü bir sürü ton çıkardı ve sanırım onun da 50 tane. O yüzden takdir edilecek bir hareket ama herkes tabii ki Rihanna'ya kıyaslıyor.
Benim gibi siz de Selena Gomez deyince aklınıza Justin Bieber geliyor mu? Bilmiyorum. Justin Bieber deyince aklıma Selena geliyor. Selena deyince aklıma Justin geliyor. Çünkü biliyorsunuz onların büyük aşkını. Fondöten çok güzel yayılmıştı ama sanki bu biraz kuru gibi. Pek beğenmedim. Şimdi o aydınlatıcı kullandığımız yerlere ben pudra geçeceğim. Çünkü pudra geçmezsem hemen o gözaltı çizgilerime doluyor. Bunu bir sünger yardımıyla yapıyorum çünkü nemliliği pudranın cildinize oturuş şeklini değiştiriyor. Böyle daha, daha iyi oturuyor suratınıza bunun nemli oluşu. Ben acele ettim gözaltıma kırışıklar dolmasın diye ama o sırada allığı unuttuk. Şu allığı da kullanalım. Bendeki olan renk Love. Bu rengi seçtim. Başka renkler de vardı ama bunu ruj olarak da kullanabileceğim için ruj olarak kullanmak istediğim bir rengi seçmek istedim. Biraz koyu olabilir. Çok az süreceğim. O kadar güzel ki. Spilling the tea on this makeup brand. Yani ben bir bronzlaştırıcı kullanacağım. Biz bronzer diyoruz. Türkçesi neden çok uzun ve bronzlaştırıcı bilmiyorum. Ama şöyle bir fırçayla. Bilmiyorum Selena bir bronzer çıkardı mı ama ben Sephora'da görmedim kesinlikle. Belki bittiği için görmemiş olabilme ihtimalim çok büyük. Ama bilmiyorum. Başka insanların videosunu izlerken de kimse de bronzer görmedim. O yüzden sanırım bronzer çıkarmadı. Burun kontürü yapmadığım için sadece üzerinde kalan ürünle birlikte şöyle kenarlarından geçiyorum ki daha böyle küçük bir burun <laughs> sahip olmak için. You know. Şimdilik yüz makyajına bir ara verelim ve bir gözümüze renk katalım diyorum ben. Şöyle şu göz bantlarından aldım. Bir dakika göstereceğim şimdi. Uygulayacağım ki şu oradaki çizgi belli olsun. Fazla bir renkli yapmak istemediğim için şu ikisini karıştıracağım. Günlük hayatımda asla far kullanan bir insan değilim ama bugün hem kirpik takacağım hem far yapıyorum çünkü Selena Gomez beni gaza getirdi. Aslında şöyle bir ironi var. Kadın çıkardığı ürünleri böyle daha çok günlük ürünler olsun istemiş. Bütün katıldığı programlara ya da YouTuber'larla birlikte çektiği videolarda hep diyor ki işte çok günlük bir makyaj olsun, bütün kadınlar kullanabileceği ürünler çıkarmaya çalıştım diyor. Ben gidip far sürüp şey yapıyorum, kirpik takacağım. Bir şey olmaz bence. Benimki değişik olsun. <laughs> Önce kullandığım allığı dudak kalemi ya da ruj olarak kullanacağım. Birçok kişiyi gördüm öyle yapan ve çok beğeniyorlar. O yüzden çerçeveliyorum. Yani bilmiyorum, kullananlar çok beğeniyordu ruj olarak ama ben beğenemedim. Şimdi kirpik seçmeden önce bir maskara geçmek istiyorum. Şey diyeceğim. Şu an gözüme en iyi gelen bu. Bence ben bunu takmayı deneyeyim. Gözümün içine beyaz bir kalem çekeceğim. Bu biliyorsunuz benim klasik şeyim. Hep beyaz kalem çekerim gözümün içine. Çünkü daha büyük gösteriyor gözü. Ve en son olarak tabii ki de Sephora'nın rimelini kullanacağım. Çünkü alt kirpiklerime en güzel yakışan bu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten inanamıyorum. Sonunda bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Yani özellikle şu ilk kullandığımız bazın ne kadar böyle canlı ve güzel gösterdiğini görebiliyoruz bence. Bayıldım. Yani şu aldığım 4 üründen en sevdiğim ürünü soracak olursanız kesinlikle baz. Çok güzel oturdu suratına ve fondöteni daha iyi yedirdiğini düşünüyorum. Bu maalesef fondöteni bayağı koyu aldığım için biraz kapatıcıyla açmak zorunda kaldım. Ama gerçekten dedikleri kadar böyle çok hafif ve asla böyle kalıp gibi suratınıza oturmayan bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Bunu da beğendim. Bu gerçekten çok açıktı ama benim suçum. Ben açık aldım. Allığı çok beğendim. Allık olarak çok beğendim. Çok fazla pigmentasyonu var. O yüzden az kullanmanız gerekiyor. Bunu anladım. TikTok'ta gördüğünüz hiçbir şeye inanmayın diyorum bu arada. Çünkü orada herkes bunu bildiğin ruj olarak kullanıyordu ve çok beğeniyordu. Ben hiç beğenemedim ruj olarak. Sadece allık olarak beğendim. O şekilde başka... Yani öbür kullandığım her şey zaten tabii ki de Selena Gomez'in kullandığı ürünler değil ya da onun markasından değil. Hepsinin açıklamada oraya bakarsanız bulabilirsiniz eğer merak ediyorsanız başka ne kullandım. Çünkü her şeyi böyle çok açık detaylı bir şekilde anlatmadım. Ama evet, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca böyle videoların gelmesini istiyorsanız, Rihanna'nın kozmetik ürünlerini denememi istiyorsanız yorumlara yazarsanız denerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.